Herkese merhaba. Vagabond'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takezo amacını kaybetmiş bir şekilde öldürmeye devam ediyor. Geleceğin onun için ne sakladığını merak ederken karamsarlığa kapılıp sonunda kendisinin de öldürüleceğini düşünüyor. Takuan Yüzbaşı Aoki'ye beceriksiz diyerek hakaret etmişti. Tabii Takuan'ın kim olduğunu bilmeyen yüzbaşı bu ne cüret diyerek sıkıyorsa tekrar söylemesini istiyor. Otsu Takuan'ı durdurmaya çalışsa da Takuan yüzbaşından gerçekleri saklamamayı doğru buluyor ve beceriksizliğinin yüzüne vuruyor. Köyün rahipleri içeri girmeye çalıştığı sırada Takuan kılıcını çekmiş yüzbaşına konuşma sırasında kılıcını kullanmayı düşünüp düşünmediğini sorup yüzbaşıyı tahrik ediyor. Rahipler içeri girerken yüzbaşı hamlesini yapıyor fakat Takuan'ın dediğine göre kalçasına güç veremediği için sadece deriye bir çizik atabiliyor. Bu sırada şaşkınlıkla Takuan ismini düşünen yüzbaşı onun Himeji Şatosu Lordu'nun yakın arkadaşı olduğunu hatırlıyor. Takuan yüzbaşıya beceriksizliğinden dolayı seppuku yapması gerektiğini söylüyor ve Otsu'nun Takezo'yu yakalayacağı tezini ortaya atıyor. Bu noktadan sonra insan avı durduruluyor. Büyükanne bu duruma çok öfkeleniyor tabii. Takezo'ya olan kini geçecek gibi değil. Takuan ve Otsu ormanda Takezo'yu arıyorlar. Bu sırada Takezo'nun öldürdüğü samuraylara rastlayıp bir Fatiha okuyup yollarına devam ediyorlar. Zaman akıyor ve gece oluyor. Takuan bir yahni hazırlıyor ve Otsu ile yiyorlar. Tabi yahni için ateş yaktıklarından karnı zil çalan Takezo dumanı görüp oraya doğru ilerliyor. Otsu'nun canı sıkkın. Olayı biliyorsunuz. Tabi kısa bir özet geçmek gerekirse nişanlısı Matahachi başka kadınlarla takılıp Otsu'yu aldatıyor. Konu konuyu açarak Takezo'ya geliyor. Takezo çocukken de dağdan pek inmezmiş. Henüz 13 yaşındayken Arima Kihei isminde uzaklara seyahat edip saygıdeğer rakipler arayan biri Miyamoto köyündeki en güçlü kişiyle kapışmak istediğini söylemiş. Ve yalnızca Takezo bu adamın karşısına dikilip meydan okumuş. İşte geçen bölümde büyükannenin bahsettiği olay bu. Takezo vahşice saldırıp önce adamın kafasında tabelayı kırıyor. Sonrasında rakibinin kılıcını alan Takezo son hamlesini yapıp kan revan içinde kalıyor. Bu olaydan sonra zaten pek de yakın durmayan köylüler Takezo'dan daha da uzaklaşıyorlar. Matahachi hariç, zavallı adamın ölümü çok kötü oldu. Yahnideki fasulye etkisini gösterince Takuan zehri salıyor. Takuan utanılacak bir şey olmadığını, yalnızca insan olduklarını hatırlatıyor ve Takezo'yu önceden fark edip öyle değil mi Takezo diye soruyor. Takuan Takezo'yu yahni yemeye davet ediyor. Ayakta dahi duracak gücü olmayan Takezo sopasını kavrayıp insan avının bittiğinden habersiz, Otsu'nun da onlardan biri olup olmadığını sorduğu sırada Takezo'dan korkmayan Otsu gözleri yaşlı halde Oko'nun kim olduğunu sorup koşarak Takezo'ya sarılıyor. Takezo şaşkınlık içindeyken kılıcını bırakıyor ve çok bitkin olduğundan yığılıyor. Takuan'ın tezi doğru çıkıyor. Otsu gerçekten de Takezo'yu yakalayabilecek tek kişiydi. Takuan gerçekten çok rahat bir adam. Yerinden kalkıp müdahale etmesi dahi gerekmedi. Adam zeki. Böylelikle Takezo yakalanmış oldu. Takezo'nun yakalandığını gören ahali ona meydan dayağı atıyor ve onu bir ağaca asıyorlar. Tabi belinden bağlı bir şekilde. Takezo ne kadar ölmek istese de Takuan onu henüz öldürmüyor.
Hava soğuyor, yağmurlar yağıyor, günler geçiyor. Fakat Takezo istemediği halde yaşamaya devam ediyor. Bu sırada Takuan'ın köydeki en güçsüz kişisin sözünü hatırlayıp bunu inkar ediyor. Kimseye ihtiyacı olmaması için en güçlü olmaya karar vereli çok olmuş. Günler geçiyor. Büyük anneden hakaretler yiyip düşünceler içinde ölmeyi beklerken Otsu'nun onu besleme çabaları pek sonuç vermiyor. Ne kadar ölmek istese de ölemiyor. Güneşin altında yenilmez olmak Takezo'nun asıl amacıydı. Takezo sonunda Takuan'ı gördüğünde çılgınca bağırarak rahipten onu öldürmesini istiyor. Takuan ise rahat bir ifadeyle Takezo'nun hala enerjisi olmasına şaşırıp kendine bir bakış atmasını istiyor. Ertesi sabah Takezo hayatta kalmış ve yaşamaya devam ediyor. Takuan bu durumdan Takezo'nun onurlu bir şekilde ölmek istediği sonucunu çıkarıp savaşçı gibi ölme isteğinin bencillik olduğunu söyleyip ekliyor. Öldürdüğü herkesin bir hayatının olduğunu, kiminin ailesi, kiminin umutları, büyük hayalleri olduğunu ve Takezo'nun onları öldürerek hepsini sona erdirdiğinden niçin Takezo'ya nerede ve nasıl öleceği ayrıcalığı verilsin? Bu sırada yağmur başlıyor. Takuan, güneş Takezo'yu kavursa bile cennetin onu kabul etmeyeceğini, çünkü öldürdüğü kişilerin onu affetmeyeceğini söyleyip uzaklaşıyor. Bu sırada Takezo'nun düşündüğü şey yenilmez olmak. Babası Shinmen Munsai ile olan anısını hatırlıyor. Munsai, Takezo'ya bir kılıç almasını ve sadece bir kişinin güneş altında yenilmez olabileceğini söylüyor. Munsai onun karını taşıdığını ve kesinlikle güçlü olacağını, ileride Takezo'nun kendi için tehlike haline geleceğini söyleyip bir hamle yapıyor. Takezo'nun kırıklarını alıyor. Fakat Takezo bu saldırı karşısında geri dahi çekilmiyor. Takezo'ya şeytanın oğlu denmesinin boşuna olmadığını ekliyor Munsai. Ani bir sarsıntı. Takezo gözleri yaşlı bir şekilde uyanıyor. Ağaçtaki tüm kargalar uçuştuğunda anlıyoruz ki Kohei gelmiş. Takezo'nun hala nasıl canlı kalabildiğine şaşırıp ipini kesiyor. Kohei şerefli bir ölümle Takezo'yu ödüllendirmek isterken Takuan'ın şeytani aurasını hissedip aniden uzaklaşıyor. Takezo ağaçtan kafasının üstüne düştüğü için ölüyor. Yani köylülere böyle söylüyorlar. Tabi büyük anne buna inanmıyor. İpin kesildiğini görüyor. Nikindar kadın ya. Takuan Takezo'ya istediği yerde ölme ayrıcalığını tanıyor. Miyamoto manzarası eşliğinde ölümü bekleyen Takezo'ya su veriyor. Takezo zaman kaybetmeden ölmeyi istiyor. Takuan yani hayatını dolu dolu istediğin gibi yaşadın. Bunu haykır, herkese duyur diyerek Takezo'yu dövüyor. Sonrasında Takezo neden doğduğunu sorgularken kafasını taşlara vuruyor. Şeytanın oğlu olduğunu ve ölmeyi hak ettiğini düşünüyor. Fakat Takuan engel oluyor ve hayatını fırlatıp atacak mısın? Kıymeti bu kadar mı? Diye soruyor. Öfke ve cinayetlerle dolu bir hayat onurlu mu? Hayır. Bu hayat sana göre değil. Takezo gerçekten yaşamayı hak ediyor muyum diye düşünmeye başlıyor. Takuan Takezo'yu çözüp karanlığı tanımayanlar için ışık yoktur. Yaşa ve gölgelere tahammül et ve parlaklık yolunu aydınlatacaktır. Bu sırada Otsu geliyor. İşte bugün Shinmen Takezo öldü ve Miyamoto Musashi doğdu. Bölümü burada noktalıyorum. Asıl olaylar buradan sonra gelişiyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir, kanala abone olabilir ve yeni video bildirimlerini almak isterseniz zili açabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.